Dünya çapında bu sektörde 1 milyondan fazla personel çalışıyor. Ve işte burada sizin de ekranda gördüğünüz gibi Amerika Birleşik Devletleri'nden başlayarak İran'a kadar komşumuz birçok ülke uydu alanında ciddi yatırımlar yapıyorlar. Tabii böyle bir durumda yani uzay teknolojisinin artık dünyanın en ilgisini çeken teknoloji olmasının getirdiği sonuç olarak bunun askeri alanda da kullanılması son derece kaçınılmaz bir durumdu. Ki nitekim artık uzayın silahlanması, işte efendim uzayın askeri amaçlarla kullanılması artık bir tabu olmaktan çıktı. Hatta biliyorsunuz geçenlerde Rusya bir deneme yaptı. Uzayda bir cismi vurdu. Vurmaya çalıştı en azından. Bu da artık hani uzay ve askeriyenin, askeri teknolojilerin nasıl iç içe geçtiğiyle ilgili size bir bilgi vermiştir. Peki biz Savunma Sanayi Başkanlığı'yız diyoruz kendimize. Savunma sanayi ile ilgili ürünler üretiyoruz. Ne yapıyorsunuz bize derlerse, Temel Bey'in tabii bu muhteşem sunumundan sonra belki sizi etkilemekte zorlanacağım ama bizim de yaptıklarımız var. Öncelikle keşif ve gözetleme uydu projelerimiz var. Ardından uydu haberleşmesi biliyorsunuz savaş alanında gerek gemileriniz gerekse kara birlikleriniz bir şekilde güvenli bir şekilde haberleşmek için haberleşme ihtiyaç duyuyorlar. Bu alanda da uydu teknolojisi dünyanın her alanında, her coğrafyada ciddi bir imkan sağlıyor bize. Seyrüsefer uydu projelerimiz var. Çok iyi biliyoruz, çoğumuz kullanıyoruz. Tabii bundan bitmiyor. Dediğimiz gibi teknolojik bir alan, sürekli olarak yeni teknolojiler geliştirmek için de birçok Ar-Ge projesi başlattık.